Bugün gecenin ilerleyen saatlerinde Kanal D ekranlarında 5N1K'yı izleyebilirsiniz. 5N1K'da eski mankenlerden ünlü oyuncu Yaşar Alptekin konuğum. Konuğum olmasının nedeni bir süre önce Amasya'da kendi kıyafetleri, yani kafasında sarık, üzerinde cübbeyle gözaltına alınmış olması. Peki ne oldu da gözaltına alınmış onu sordum. Bir dokundum, bin ah işittim.
Akşam önce setten otele doğru giderken ben yürüyeceğim dedim. Yürürken gece karanlığında bu kostümle yürüyordum. Birdenbire ekip arabaları geldi. Sivil ekip arabaları geldi. Hakkınızda ihbar var dedi. Kimlik kontrol dedi. Sonra baktılar ki Yaşar Alptekin, abi siz misiniz dedi. Evet, ne oldu hayırdır dedim. Hakkınızda bir ihbar var dedi. Bazı insanlar ne yazık ki AKP ile beni bağlantılı kuruyorlar. AKP'ye yanaşıyor. İşte AKP'den prim almaya çalışıyor. İşte öyle bir şey rant peşinde. Eğer böyle bir iddiada bulunuyorsa insanlar kanıtı da olması lazım diye düşünüyorum.
Yakın dönemde siz yapmadınız belki ama cübbe giyip sarık takıp ev satanları gördü Türkiye. Siz yapmadınız belki ama kendini dine döndürdüğünü söyleyip milletvekili olanları, sonra da bununla dalga geçenleri gördü Türkiye. Kızmayın, öfkelenmeyin. Siz bir zamanın ruhunun belki de bütün yansımalarını görüyorsunuz.
Yok estağfurullah. Vallahi şey değil. Yani
Buyurun.
şu anda üç harflerle ilgili bir film çeviriyoruz. Belki onun da üstünde stresi olabilir ama ha bu arada da Amasya'da böyle gezip ihbar edilmememin tek sebebi şu anda gündemde olan biliyorsunuz IŞİD şeyi var, problemi var İslam aleminde. Beni IŞİD'ci zannettikleri, yoksa Amasya muhafazakarlığa karşı bir şehir değil.
Peki IŞİD'ci misiniz?
<laughs> İşittim, imana geldim.